Beşiktaş ilçesi İstanbul'un diğer ilçeleri gibi değil. Bir kararı alırken yetki paylaşıyor. Sadece kendi belediye meclisinden çıkan kararla imar planı yenileyemiyor. Kentsel dönüşüm planı çıkartamıyor. Önce ilçe belediyemizin, sonra İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin ve birçok yerinde de ilgili kurulun onayı gerekiyor. Beşiktaş ilçemiz dirençli, dayanıklı, zemini sağlam ama yapı stoku oldukça yaşlı. Toplam bina sayısının %78'i Beşiktaş'ta 1960 ile 1980 arası yapılmış binalardan oluşuyor. Bugüne kadar Beşiktaş'ta insanlar, müteahhitler, iş insanları gelip olmayacak şeylerin sözlerini vermişler. Biz de bu bilgi kirliliğini ve bu güvensiz ortamı ortadan kaldırmak için önce Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüzü kurduk. Beşiktaş İmar AŞ'yi kurduk. Beşiktaş İmar AŞ kat malikleriyle bir araya geliyor. Önce onların muvafakatnamelerini istiyor. O yetkiyi aldığında ilgili firmalarla kimse oraya teklif getiren hiç fark etmez. Onlar adına görüşme yapıyor. Yıkımından ruhsatına kadar bütün süreçlerini de denetliyor, takip ediyor. Şeffaf bir şekilde kamuoyunun önünde bilgiler paylaşılıyor, toplantılar yapıyor ve bu süreci yönetmiş oluyoruz. Kat malikinin isteğini gözeterek onların isteğine yönelik adımlar atıyorlar, projeler hazırlıyorlar, değişiklikler yapıyorlar. Tek amacımız var, burayı güçlü, dirençli, depreme dayanıklı bir yer haline getirmek. Bunu yaparken de burada yaşayan vatandaşlarımızın Beşiktaş'ta yaşamaya devam etmesini sağlamak. Başka bir ilçeye göç etmesinin önüne geçmek. Emeklerinizden dolayı hem başkan yardımcıma hem belediyemizin bürokratlarına, müdürlerimize, bize olan güvenlerinden dolayı kat maliklerimize, Beşiktaşlı komşularımıza, müteahhit firmaya hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun projemiz.
Bizi tüm diğer belediyelerden ve diğer iştirak şirketlerden ayıran ilk ve tek olmak üzere farklı özelliğimiz, ana sözleşmede siz komşularımızın, değerli kat maliklerimizin birer temsilcisi sıfatıyla yer alıp, inşaatın başlayıp iskan bitene kadarki süreçte de projenin sözleşmeye uygun imal edilip edilmediğinin kontrolünü yapıp bir müşavir firma olarak hareket etmemizdir. Her projenin kendi özelindeki planlara odaklanıp burada komşularımızı yalnız ve umutsuz bırakmıyoruz. Tüm süreçte onların yanında yer alıyoruz. Manolya Yakar kat malikleriyle birlikte %100 uzlaşmayla bu süreci tamamlamış olmanın gururunu yaşıyoruz. Yeni yapılarında huzurla, sağlıkla, mutlulukla ve en önemlisi güvenle oturmalarını diliyorum. Herkese hayırlı olsun.
Beşiktaş Belediyesi ve İmar AŞ bizlere inanılmaz destek verdi. Bu sayede de 40 komşu hepimiz %100 fikir birliğine vararak imza atarak projeye başladık. İnanılmaz sağlam bir yapı var burada. Kat malikleri olarak mutluyuz. Öncelikle Beşiktaş Belediyesi'ne ve İmar AŞ'ye çok teşekkür ediyoruz.